Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir pano yapacağız. Bu panomda 3 teknikten oluşacak. Önceki gibi. Bunda yine sap iğnesi, balık sırtı ve papatya iğnesi olacak. Başlıyoruz. Başta koyu renk ipimi alıyorum. Koyu yeşil ipimi. Anchor'un 0212 numaralı yeşili. Bu sefer mulinemin 3 katıyla çalışacağım. Böyle 3 katını çekiyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dalın ucundan çıkıyorum. Batıyorum. Şuradan çıkıyorum. İlk atışımızın neredeyse ortasından çıkıyoruz. Bundan sonraki atışlarımızın eski yerinden çıkıyoruz. Biraz ilerliyorum. Eski yerden çıkıyorum. Evet arkadaşlar. İpimiz her zaman bir tarafta olacak. Benim ipim şu an benim tarafımda. Şöyle çekiyorum. İlerliyorum. Ve eski yerden çıkıyorum. Görüyorsunuz benim ipim her zaman aşağı tarafa bakıyor. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çizimimi uçan kalemle yaptım arkadaşlar. Ütüleyince geçen mürekkepten.
Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son dalımızı da işliyoruz. Ve dallarımız bitecek. Şöyle yakından göstereyim size. Batıyorum. Geriye çıkıyorum. Çektim. Bu arada arkadaşlar ben iğnenin tersiyle çıkıyorum. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tersiyle çıkmasanız da olur iğnenin. Ben iğneyi böyle kullanıyorum. Ve son dalımız da bitti. Şimdi sağlamlaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, dallarımız bitti. Yapraklarımızda yeni bir teknik yapacağız. Balık sırtı tekniği. İpimizi kesiyoruz. Yapraklarım için 2 ton açık renk seçiyorum. Yine 3 kat muline kullanacağım.
Evet. Şöyle yakından getireyim. Görüyorsunuz umarım. Başta şöyle yaprağın ortasına bir çizgi çiziyorum benim için daha kolay olması için. Bu arada yapraklarım yuvarlak geliyordu. Bunu anlatmam daha zor olur diye sivrilttim yapraklarımın ucunu. Başta düz atıyorum. Çekiyorum. Bu çizginin başta sağından bir ip aşağı iniyorum. Batıyorum. Bu sefer diğer tarafından ortadaki attığım ipin diğer tarafından çıkıyorum. Aynı yere batıyorum. Şu taraftan çıkıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Bir ip aşağı iniyorum. Batıyorum. Bu sefer diğer taraftan çıkıyorum. Aynı yere batıyorum. Böyle devam ediyorum. İşleme aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yaprağımız kaldı. Onu da şimdi yapıyoruz. Yapraklarımızı balık sırtı tekniğiyle yapıyoruz. İşleme böyle devam ediyoruz. Son yaprağım da bitmek üzere.
Ve sağlamlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, dallarımız ve yapraklarımız bitti. Şimdi de lavantamızın çiçeklerine geçeceğiz. En açık lilamı aldım. Bunda yine 3 kat kullanmak istiyorum. İsteğe göre 4 kat, 2 kat kullanabilirsiniz. İpime düğüm atıyorum ve başlıyorum. Dalın ucundan tam çıkıyorum. İpimi tutuyorum. Aynı yere batıyorum. Şu oluşan dairenin içinden çıkıyorum. Çektim ve dışına battım. Bir önceki videomda anlatmıştım papatya iğnesini. Şimdi yine aynı yere geldim. Çıktığım yere batıyorum. Yukarısından ipimi çektim ve dışına batıyorum. Yine dalın ucundan çıkıyorum. Çıktım ve dışına batıyorum. Aşağı iniyorum. Bir sonraki yaprağım için aynı yere batıyorum. Çizdiğim yerden çıkıyorum. Burada ipim toplandı, bir dakika. Niye böyle takıldı bu? Ve dışına batıyorum. Çıktım. Aynı yere batıyorum.
Ve çıkıyorum. Dışına battım. Bir taneyi de dalın üstüne yapmak istiyorum. Bu yapraklarımda. Aynı yere batıyorum. Yukarısına çıkıyorum. Ve dışına batıyorum. Evet. Böyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar. İki tane açık tonumuzu yaptık. Ortadaki ikişer yaprak orta renk, en sondaki de koyu renk olacak. En açık rengim Anchor'un 869 numaralı ipi. Orta renk Demse'nin 208 numarası. En koyusu da Demse'nin yine 550 numarası arkadaşlar. Evet. Yaprağımın en altından çıkıyorum. İpimi tutuyorum. Yaprağın ucuna geliyorum. Çıktım ve en sonunda ipimi çekiyorum. Çektikten sonra dışına batıyorum. Diğer yaprağa geliyorum. Aynı yere batıyorum. Çıktım ve dışına batıyorum. Şimdi bir de dalın üstüne yapacağım bir tane yaprak. Aynı yere batıyorum. Biraz ilerisinden çıkıyorum. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lavantanın bütün yapraklarını bitirdim. Son iki tane yaprağım kaldı. En koyu morla olan. Çekiyorum. Aynı yere battım. Lavantaları istediğimiz renk yapabiliriz. Ben moru tercih ettim. Bu arada kasnağın ortasındaki yazıyı aile kelimesini İngilizcesini tercih ettim. Siz hoş geldiniz de yazabilirsiniz veya eşinizin, nişanlınızın adını ve kendi adınızla yazabilirsiniz. Ben bu kelimeyi sevdiğim için onu yazdım.
Evet arkadaşlar. Son lavanta yaprağım da bitti. Şimdi sağlamlaştırıp yazıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, son harfimize de geldik. Y'nin bu çizgisini bitirdim. Şimdi ipimi arkada yürüterek aşağı iniyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bu aşağıdan devam ediyorum. Y'nin şurasında çok kıvrım olduğu için atışlarımı minik minik yapıyorum. Görmeniz için böyle yapıyorum. İpimi aynı yöne çekiyorum. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tablomuz bitti. Tablomuzun arkası nasıl temizlenir, nasıl süsleriz onu başka bir videoda inşallah anlatacağım size. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.